Bu Maradona'nın 3 yıl sonra FIFA'ya gelen yeni kartı. Ve ben de bu kartın etrafına bir kadro dizeceğim ve maça gireceğim. Eğer bu maçı kaybedersem kadromdan rastgele bir oyuncuyu kadro kurma görevine basacağım ve aynı zamanda bu tadı enfes olan fasulyelerden bir tanesini yemek zorunda kalacağım. Ve bunun olmasını kesinlikle istemiyorum çünkü tadı gerçekten çok kötü. Ben ilk çark çevirirken siz de videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bakalım ilkinden kim geliyor ve mağaza paketiyle başladık. Team of the Year promosundan sonra hiç paket açmadığım için ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle paketlere bakalım. Paketler için herhangi bir kısıtlama koymadım. Yani 100K'lık paketi de açabilirim, 400K'lık paketi de açabilirim. Ama kiralık kart veren de varsa, çünkü kiralık kart verdiği zaman daha iyi kart da verebiliyor. Şöyle paketlere bakacağım. Aa bak, burada 10 maçlık bir bonus altyapı oyuncusu veriyor. Burada kiralığı kullanmak mantıklı olabilir. En az 88 reytingli bir garanti altyapı oyuncusu içerir. Fena değil gibi bu. Bu yeni promodan istiyorum ben. Eski promo kartlarından istemiyorum. Yani renklerden birini açacağız. Ben şu 250K'lık paketi açıyorum ya. En az 88 reytingli bir garantili altyapı harikaları oyuncusu içerir. Kahraman veya ikon hariç, yani düz kartlardan biri gelecek. Bastık o zaman. İlk oyuncumuz geliyor. Kadın mı erkek mi? Erkek. Sağ kanat. Jairzinho gelemiyor. Jairzinho gelemiyor. Sağ kanat bu kim ya? Rodrigo düz. Dali. Arkada belki başka bir şey daha vardır ve yok. Aa, satılabilir paketmiş bu. Okey. Evet. Kadronun ilk ismi Dali oldu o zaman. Hoş geldin. Dali'nin MO'su ve aynı zamanda santraforu vardı. Arka taraf dolu olduğu için direkt forvet'e attım. İkinci çarkı çevirirken şunu da söylemek istiyorum ki eğer gameplay videolarımı izlemek istiyorsanız, daha doğrusu yayınlarımı izlemek istiyorsanız kick.com/kobemir adresine gelebilirsiniz. Canlı bir şekilde gameplay ve aynı zamanda yayınlarımı izleyebilirsiniz. Bu arada ülke çarkı geldi. Burada başka bir çarka gideceğiz ve oradaki ülkelerden bir tanesi rastgele gelecek yine. Çarkception diyebiliriz kısaca buna. Burada kendisini atamış olduğu ülkeler var. International Teams var FC25. O zaman ben de çeviriyorum, bakalım ne gelecek. Çarktan çarka koşuyoruz. Yoksa bundan sonra bir tane daha mı çark derken Belçika mı Danimarka mı? Danimarka geldi. Danimarka'dan aklıma ilk gelen isim Schmeichel oldu. Bakalım kimler varmış. Danimarka'da Schmeichel var, Laudrup var. Ya Laudrup'un kartını denemek isterim ama sol kanadı var ama yani kaleci almak bence her zaman daha mantıklı. Özellikle de böyle bir challenge yaparken ben herhalde direkt Schmeichel'ı alacağım. Evet, Schmeichel ya. Burada en mantıklı Schmeichel almak ve Schmeichel kadroda. Kadroda şu an forvet ve aynı zamanda kaleci de var. Kalecinin olması beni birazcık rahatlatıyor çünkü kaleyi düşünmek istemiyorum, anladın mı? Daha farklı mevkilere odaklanmak istiyorum. Çünkü birazdan çarkta farklı şeyler de olacak. İnşallah o sevdiğim bir tanesi var ki onu bulacağız. Bu arada çarktan bir tanesi geldiğinde onu direkt siliyorum ki bir sonrakinde gelmesin diye. Farklılık olması açısından, çünkü sevdiğim şeyler de var. Çarkta derken ikon geldi. İstediğimiz Hero değil. Evet. İstediğimiz ikonu alabiliyoruz. Burada aklımda bir kart var. Denemek istiyordum ve deneyememiştim. Hemen söyleyeceğim kim olduğunu. Bendeki Maradona'yı herkese verilen kartı geliştirerek yapmıştım. Ama bu Maradona paketlerde var ve bu kart 10 milyon üzerinde. Siz bu kartı rahatlıkla almak istiyorsanız Footcoin Shop'a gidebilirsiniz. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldın mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misin? Footcoin Shop'a giderek güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz.
Alışverişin sonunda kobemir kodunu kullanarak %10 indirim kazanacaksınız. Ya ikonlarda sınırsız hakkımız var. Ronaldo var, Eusebio, Baggio, Ronaldo, Bobby Charlton, Ronaldinho. Uf, Eto'o var da Eto'o'yu oynatamıyoruz işte M2'sinden dolayı. Kerani'yi oynatabiliriz aslında kanatta ama ya Ian Wright sadece santrafor değil mi? Ah, Dali gelmeseydi. Ya ben direkt çok merak ettiğim Garrincha'yı almak istiyorum. Çünkü yeni geldi promoda ama bir sonraki tercihim bu tarz bir challenge'da Ian Wright olacak. Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Kimse beklemiyordu herhalde böyle geleceğini. O zaman Garrincha'nın yeni kartını kadroya ekleyelim. Garrincha'nın bu kartı son gelen promoda değil, bir öncekinde Geleceğin Yıldızları ikonuymuş. Bu kartı hep görüyordum, oynamak istiyordum. Şimdiye kısmetmiş. O zaman 1.220'ye Garrincha kadroya hoş geldin. Hoppa, iyi oldu. Maradona'nın bu ikonik fotoğrafını bilmeyen yoktur. 86 Dünya Kupası'ndan ve aynı zamanda chart'ta bir tane de Dünya Kupası kazanan oyuncu seçebiliyoruz. İnşallah o gelir. Sevilla, Barcelona ve Napoli önce oynadığı takımları da koydum. Oradan da bir tanesi geldiğinde kadroya ekleyeceğiz tabii ki. Hero geldi. Uuu, Hero kimi alabiliriz? Hero hiç hatırlamıyorum. Güncel olarak iyi bir kart var mı? Aslında defans oyuncusu alabiliriz. Kompany gibi direkt aklıma gelen o. Bir bakalım hemen. Oğlum ne kadar çok hero varmış ya burada. Farklı promolardan da hero'lar var. Aslında Lucio'nun playstyle neymiş? Sadece kafa var. Ginola var denemek istediğim. Ginola'yı denesek mi sol kanatta ya? 2 milyon ama 2 milyon ona vereceğim ama daha farklı bir kart deneyebiliriz. Yaya Toure'nin CDM'i varmış aslında. Yaya Toure de alabiliriz. Aynı zamanda Stam da alabiliriz. Ya birazcık defansif takılmak istiyorum. Aslında Hazard da var. Hiç denemedim Hazard'ı ya. Hazard'ı alalım mı? Hadi Hazard'ı alalım. Hiç denemedim Hazard'ı. Aa, bende Hazard'ın kiralığı varmış. Güzel. Hazard'ın kiralığı varmış. İyi oldu bu. Hazard'ın update geldikten sonra, özellikle dribbling update'i geldikten sonra hiç kullanmamıştım. Bu kartın dribbling'i herhalde oyundaki en iyilerden biridir. Messi kıvamındadır. Messi, Foden, Garrincha. Of, kanatlara bakar mısın bu arada? Garrincha ve Hazard. Ön hattı böylelikle tamamlamış olduk. Orta saha ve defans oyuncuları kaldı. Kadro şu an güzel gözüküyor ama birazdan gireceğim maç Division 1'de işte kolay olmayacak. O yüzden kadronun en iyi halini görmemiz gerekiyor. Of, hadi güzel bir şey gelsin. Arjantin. Aa, bu arada Arjantin gelirse Messi amanı mantı olmuyor derken Napoli geldi. Mi? Draft seçimi mi Napoli mi? Napoli geldi. Artık bizim defans oyuncusu veya orta saha almamız gerekiyor. Napoli'de kim var? Hemen bakalım. Evet, bakalım kim vardı? Zambo Anguissa var mıydı? Hoppa, Zambo Anguissa var. Onu aslında direkt alabiliriz. MDO'su var mı? Aslında Gilmore da var. Gilmore'u da alabiliriz. Arada çok fark var mı ya? Kadro kurma görevini yapmaya gerek var mı? Çünkü birazdan Çark'ta kadro kurma görevi de var. Çark'tan o gelirse bir daha Zambo Anguissa'yı zaten alabiliyoruz. Ya burada o hakkımı harcamak istemiyorum. Osimhen'in <laughs> Napoli kartı da duruyor. Keşke forvet hattından birini alabilseydik ya. Bu nasıl? Yani bu kart çok iyi değil ya. Ben Gilmore'u alacağım. Burada biraz stratejik takılacağım. Eğer kadro kurma görevi gelirse Zambo Anguissa'yı almak mantıklı olabilir. Öyle düşünüyorum. O zaman buradan Napoli'den Gilmore'u alıyorum. Maradona'nın efsaneleştiği Napoli'den de bir oyuncuyu aldık ve Gilmore kadroda. Messi ve Ronaldo gelmeden önce Maradona, Pele, bu tarz tartışmalar, bu isimler konuşuluyordu. O iki isim gelince her şey değişti tabii ki futbolda ama size göre gelmiş geçmiş en iyi oyuncu kim? Lütfen yorumlarda belirtin. Bunu da merak ediyorum. O zaman biz de çarkı çevirelim. Ben Messi'ciyim, onu söyleyeyim. Derken Messi'ciyim dedim ve Arjantin geldi ama Messi almanın hiçbir mantığı yok bu kadroda. Çünkü ileri hattı doldurduk. Hazard, Dali, Garrincha. O yüzden ileri hattan birini alamayacağız. Orta saha veya defans almamız gerekiyor. Video şu ana kadar hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Arjantin'den ikon da alabiliyoruz. Herkes alabiliyoruz. Onu da belirteyim. Messi dışında Ah, Messi de varmış bende biliyor musun? Maradona zaten var. Kaleciye ihtiyacım. O Dybala'nın yeni kartı gelmişti biliyor musun? Dybala da alabilirdik. Ah. Oo, McAllister var. McAllister. Abi McAllister'ı ben bulamadım ve yeni geldi McAllister. Direkt McAllister diyorum ben. Biraz daha bakacağım ama defans alabiliriz aslında da. Yok abi, direkt McAllister, Tevez falan. Direkt McAllister. MDO'su var mı bir de? Bu taktikte MDO'su da olması lazım. Bu kart çok iyi. Direkt kadroya giriyorsun McAllister. Birazcık pahalı bir kart ama hiçbir sıkıntı yok. McAllister, kadroya hoş geldin. Of, çok iyi oldu kadro. Of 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 of. Yalnız sırayla gidiyorum. Şimdi sırada defans oyuncuları var. Telefonla Joker hakkımı kullanmak için sabırsızlanıyorum. İnşallah gelir. Tabii ki 4 mevki kaldı. Defans oyuncuları kaldı. Dünya Kupası kazanan. Yani bir sürü şey var. Hadi lütfen güzel bir şey gelsin. Draft seçimi de var. Draft seçimi yapmıştık geçen sefer. Barcelona derken evet, draft seçimi geldi. Tam konuşurken onun hakkında draft seçimi geldi. Draft seçiminde mevkisine göre yapacağım. Yani direkt başlangıçta bize verdiği kaptandan ziyade o mevkiye gidip oradan bir tane seçeceğim. Aklınızda olsun. Mevki çok önemli değil ama ilerleyen zamanlarda oynamak için <laughs> 4-2-1-3 şu an oynadığım taktik. Kaptanı seçiyoruz dediğim gibi. Buradan almayacağız. Buradan da şimdi en iyi kart falan geliyormuş. Şimdi defans oyuncusu. Ah, tek hakkım var. Buradan bir tanesini alacağım. İyi kötü fark etmiyor. Herkes gelebilir. Oo, fena değil. Romero'nun kartı 90 ama bence çok iyi bir kart değil. Greenwood zaten olmaz. Inigo Martinez, Saur Brown nasıl okunuyorsa ben ya Romero ile ben oynamıştım ve yeni gelen promo kartı olan Thiaw'ı denemek istiyorum. Nasıl duruyor kart? 1.94. Engel playstyle da var. O zaman Thiaw, takıma hoş geldin. Draft seçimini ucuz atlattık çünkü birazdan rastgele bir oyuncu da gelebilir. Rastgele bir oyuncu da internet üzerinden rastgele seçeceğiz. Onu göreceksiniz zaten gelirse şayet. Telefonlu Joker hakkı, internetten paket, Barcelona, Sevilla, Dünya Kupası kazanan ve aynı zamanda güncel olarak kadro kurma görevinde aktif olan oyunculardan birini seçeceğim. Hangisi gelirse. Ya telefonlu Joker hakkı gelsin lütfen. Barcelona geldi. Barcelona'dan kimi alabiliriz? Barcelona da burada oynamış da olabilir. Güncel de olabilir, fark etmiyor. Maradona'nın yine oynadığı takımlardan biri olan Barcelona'dan birini seçeceğiz. Barcelona Past and Present'a bakıyorum. Kaçırmak istemiyorum birini tabii ki biliyorum ama defans oyuncusu alacağımız için bir de orada kimi alabiliriz? Oo, Koeman'ı alabiliriz aslında. Güzel olur Koeman. Aşağı indikçe Puyol da var ya. Puyol da efsane isim de. Gireceğimiz maç zor olduğu için oynayacağım maç zor olacak ve aslında şöyle bir şey var. Bu kaybedersem oyunculardan bir tanesi gidecek rastgele. Yani burada Koeman bence en iyilerden, en yenilerden olduğu için o almak daha mantıklı defanslarda. Sağ bek Thuram da var. Ya Thuram'ı istemiyorum açıkçası. Oraya farklı birini koyma ihtimalimiz var. Ben stoper Koeman'ı alacağım gibi. Abi Areo da var. Areo var. Uuu, burada kimi alsak? Areo'yu çıkardım ben geçen. Onunla oynadım. Koeman'la çok oynamamıştım. Bir de Koeman'ı deneyelim. Bir de Koeman'ı denemek istiyorum ben. Onunla çünkü çok az oynama fırsatı buldum. 280k. Direkt çekiyorum. Koeman, kadroya hoş geldin. Kadroda artık sadece sol bek ve sağ bek kaldı. Bence iyi oldu. Oynayacağımız maçı kazanma ihtimalimiz yüksek. Ama rakip de zor olacak. Onu da belirteyim. Geriye Sevilla, internetten paket, telefonla Joker, rastgele bir oyuncu, kadro kurma görevi ve Dünya Kupası kaldı. Dünya Kupası kazanan bir oyuncu gelirse sol bek ve sağ bek çok zor olmasa gerek derken Kadro kurma görevi gelecek galiba. Dünya Kupası gelmedi. Şimdi güncel olarak kadro kurma görevinde sol bek veya sağ bek veya defans oyuncusu almam gerekiyor. Bakalım kimler varmış. Kadro kurma görevinde oyunculara bakalım önce. Ousmane Dembele, Mason Mount, Marquinhos, Phil Foden. Kimmiş bu? Geçtik onu. Mbappe, Di Marco var. Bombito 97 pace stoper. Wirtz. Bayağı da N'Golo Kante, Jota. Oo, Ferland Mendy var. Pedri, Cancelo. Abi Ferland Mendy var bende. Yalnız maçı kaybettik. Mendy gelirse harbi çok üzülürüm. Bunun olmasını harbi istemiyorum. Üzer. Direkt Mendy ya bu. Direkt sol beke Mendy. Ferland Mendy. Takıma hoş geldin. Üf, kadro fena oldu. Evet, sağ bek kaldı sadece. Kadro kurma görevinde kaldırdım. Yani buraya kadar iyi geldik. Sağ bek sıkıntı olup sağ bekten domine edilmeyelim maçta derken Sevilla mı geldi? Sevilla gelirse bu arada Sevilla'da bir isim var ki o da bende var. O da bende var. Kim olduğunu sen de çok iyi biliyorsun. Sağ bek yalnız inanılmaz iyi oturdu. Sağ bekte Jesus Navas'ın bir devrin sonu End of an Era kartı. Kadro bence çok güzel oldu. Kalede Schmeichel, Jesus Navas, Coman, Thiaw, Ferland Mendy en değerli oyuncularımdan biri. McAllister 1.400 ödemişiz ona. Gilmore, Diego Armando Maradona. Bu kartı basmayacağız bu arada. Eğer maçı kaybedersek şayet rastgele onun etrafını kurmuş olduğum oyunculardan bir tanesini. Çünkü Maradona benim üzümlü kekim. Onu asla veremem. Garrincha 1.200'e almışım onu. Sol kanatta Hazard var. Kiralık kartı kaybedersek ve o gelirse onu da basmamız gerekecek. Ve forvette son olarak da Dali var. Yedeklerim direkt bronz oyunculardan oluşacak. Kadronun son hali bu şekilde oldu. 32 kimya olduk değil mi? Üf, iyi olduk ya. Beyler hadi bu maçı kazanalım. Evet, size maçın zorluğunu gösteriyorum. Eğer bu maçı kazanırsam Elite Division olacağım. Maçı kaybedersem, yani maçı kaybetmemin Division 1'de kalmamla alakası yok. Kadromdan bu sevdiğim oyunculardan bir tanesi gidecek ve aynı zamanda fasulyeden yiyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, İtalya'dan, Juventus'tan biz Napoli'yiz. Üzgünüm. Of, gölgeli stat. Casillas, De Winter, Gomez, Zidane, Messi, Bale, Maradona. 89 Maradona'sı var. Haydi kazanalım şu maçı ya. Çok iyi. Maradona koştur. Trivela. Uuu, girer de ha. Gitti. Offside yok. Dali'nin plasesi var. Allah, dönse gol. Ben de. Lan ne oluyor? Ferland Mendy, Ferland Mendy, Ferland Mendy vur. Ferland, Allah, Ferland Mendy vur. Trivela vurdu. Kırmızı vurdum girdi. Kırmızı vurdum girdi. İnanamıyorum. Kırmızı girdi. Hazard koş. Yakın direğe Hazard. Adam poza bastı. Oğlum yedeğimiz de yok bizim. Kırmızı kart falan yersek geçmiş olsun. İyi oynuyoruz şu an, iyi oynuyoruz. Ya kazanırsak Elite Division olmamız da tam bu videoluk. Bravo Coman. Bravo Coman. Bir de şu çalışsa. Gitti. Dali. No, Dali gidemedi. Geri gel, geri gel, geri gel. Gitti. Kimse yok orada. Kimse yok orada. Görüyorum orayı. Herkes ileride. Maradona. Bravo. Çok ezber oldu. Dali. Top bende, görmüyorum. Görmüyorum. Abi gölgeli statta niye oynarsınız ya? Diego Armando Maradona. Maradona! Sen nesin ya? Maradona. Uuu, bir tane daha rulet. Maradona. Abi Maradona iki tane rulet üst üste çok iyiydi be.
Abi neler o, bak savunmanın zorluğunu anlatamam sana şu an. 2-0 kazanıyoruz ve Elite Division'a çıkıyoruz. Huu. Bir savunma yapmışım, anlatamam sana. Kaç tane müdahalem var? Göster, kaç müdahalem var benim? 10 mu? Yanlış o, yanlış, 10 değildir o. 10 yok, daha fazla. <laughs> 15 şut çekmişim. Rakibim 2 şut çekmiş. 210 pas yapmış. 104 pas yapmışım. Ama kazanmayı bilmek deniyor. Kazanma sanatı bunun ismi. Huu. Kolay maç yapmıyorum. Zor maç yapıyorum. Takımdan kimse gitmiyor maçı kazandığım için. Aynı zamanda fasulyelerden de yemiyorum diyecektim. Ama sizin için bir tane fasulye yiyeceğim. Kırmızı mı beyazda mı? Sanki beyaza yakın. Beyaza yakın. Doğrusunu aldığımı düşünüyorum. Yani yanlış almadıysak. Şu soldaki Toasted Marshmallow ya da ne gelecek? Böcek, kokuşmuş böcek gelecek. Ben bunu atarken siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Video hoşunuza... Maradona FIFA'ya tekrardan geri döndü. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bundan bir önceki videoda 100.000 TL ile Team of the Year promosunu nasıl bitirdiğimi göstermiştim. O videoyu izlemediyseniz de buradan videoya ulaşabilirsiniz.